Şu hataya da düşmeyeceğiz tabii. Kur'an'ı anlamak başka bir şeydir. Kur'an'dan hüküm çıkarmaya kalkışmak başka bir şeydir. Herkes Kur'an-ı Kerim'i anlayabilir. Bilgisi, görgüsü ölçüsünde, eğitimi ölçüsünde. Mesela bir fizik eğitimi almış fizik uzmanı Kur'an-ı Kerim'i okuyunca kendi ilim dalıyla ilgili ayetleri hepimizden daha iyi anlayacaktır. Doğru mu? Hani bu işte maddenin yapılarıdır, bilmem nedir, onlarla ilgili ayetleri tak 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 yakalar. Kimyacı okursa kimyevi şeyleri daha iyi anlar. Doktor okursa başka. Normal tüccar okursa ticaretle ilgili şeyleri ticaretle uğraşmayan kişiye göre daha iyi anlar. Bir ekonomi uzmanı faiz ayetlerini benden çok daha iyi anlayacaktır. Burası kesin. Herkes anlayacak Kur'an-ı Kerim'i. Ama herkes hüküm çıkarmaya kalkışmayacak. Tabii ki bu işin usulü, adabı var. Bu işin eğitimi için yıllarını vermiş adamlar var. Hüküm çıkarma işini bırakın onlara. Siz onların doğrusunu alın. Yanlışını onlar bile yapsa anlayacaksınız zaten. Ama en azından yarın Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gittiğiniz zaman alnınız ak bir şekilde hesap verebileceksiniz. Kulum şu işi neden böyle yaptın? Ya Rabbi, Hac suresinin 4. ayetini ben okumuştum da o yüzden böyle yaptım demek başka. Ya Rabbi, vallahi meal, tefsir bir şeyler bahsediyorlardı ama ben önemsemedim onları, nasıl olsa anlamam diye hiçbir zaman okumadım senin kitabını. Ben duydum işte, babam diyordu ki işte şöyle olurmuş bu iş demek başka. Hesabımızı buna göre yapmak zorundayız.